Bu laboratuvarda elde edilen, içerisinde hiçbir mineral bulunmayan,
Suyun kirli olduğu iddialarına canlı yayında yaptığı deneyle noktayı koydu.
çünkü su mineralsiz olduğu zaman vücuda tam tersine zarar verir.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek, şebeke suyuna atık suların karıştığı iddialarına cevap vermek üzere basın toplantısı düzenledi. Suyun kirli olduğunu öne sürenlerden bilimsel ispat isteyen Gökçek, canlı yayında yaptığı deneyle de iddiaların gerçek olmadığını kanıtladı.
Oo, çok bile oldu. Evet. Şimdi bakın, şu sunun e, renginin ne hale geldiğini, ikisi de saf su olmasına rağmen sadece tuz ilavesiyle ne hale geldiğini görün. Rengi görüyorsunuz değil mi ne hale geldiğini? Bunu şimdi tuttukça daha da koyulaşacak. Tuttukça daha koyulaşacak. Şimdi bu pis su mu? Bu kadar büyük bir cehalet olabilir mi?
Gökçek, C H P'li vekillere de yüklendi.
E, yok efendim, Ankara'nın e, suyu Fanta'ya benziyormuş. Bunu da Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, online sitesinde resmi olarak yayınlıyorlar. Bu tam kendilerine yakışan mantığı. Her işi böyle tarif edecekler. Bana şimdi bilimsel olarak bunu ispat etsinler. Veya Ankara'nın şebeke e, şeylerini, e, sularının herhangi bir yerinde diledikleri zaman gelsinler, ana şebekelerden bir yerden alalım, bir paslı su çıktığını ispat etsinler. Ben kamuoyunun önüne çıkacağım. Diyeceğim ki arkadaş ben yalan söylemişim. Söz veriyorum. İstedikleri zaman birlikte gideriz. Bizim şebeke sularımız nerede olursa açalım vanayı. Bir yerde bir sarı aksın ya. Akmaz. Ama evde akar. Niye? Tesisata bakmanız lazım. Tesisata bakmazsanız, eski tesisatınızda sülfatla o e, özellikle e, birikintileri sökünce mutlaka ve mutlaka sarı akar. Bunu bilmenizi istiyorum. Şu görmüş olduğunuz cihazın yüz liralık bir cihaz. Bizim Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bu konudaki tahlillerinin bir tane tahlilini yapan cihazın e, değeri üç yüz milyar lira. Eski parayla. E, dolayısıyla yüz liralık şeyle üç yüz milyar liralık e, tahlilden daha mükemmel tahlil yapabiliyorlar. Şimdi saf su hiçbir zaman içinde mineral olmadığı için kesinlikle ve kesinlikle şey değiştirmez. E, renk değiştirmez.
Renk değiştirmediği için de saf su içilmez. Bütün dünyada minerali bol olan su makbuldür. Ve bir suyun minerali ne kadar çoksa onun içerisine e, bu cihazı koyduğunuzda minerallerin arası ne diyoruz ona, ayrışım mı diyoruz? İyonların ayrışımı nedeniyle o çok daha e, yeşile kaçan bir renk alır. Yani bir suyun renginin değişmesi aslına bakarsanız tam tersine suyun kalitesini gösterir. Saf suda kesinlikle ve kesinlikle şey olmaz. Bozulma olmaz. Ama saf suyun içine azıcık azıcık bir tuz atın. Bir anda o böyle koyulaşır gider. Azıcık tuz atın.